Hazreti Ömer böyle bir kimseydi zaten. Yani duygularını anlık olarak ortaya koyan bir kimseydi. Çünkü rivayetin devamına baktığımız zaman içeri giriyor, bakıyor. Hazreti Peygamber'in, Allah Resulü'nün tekrar, yani baktığında Allah Resulü'nün vefat ettiğini görüyor esasında. Ama dışarı çıktığında tekrardan e, o e, yani gür sesiyle sesleniyor. Diyor ki bu e, bu gerçek bir durum değildir. Hazreti Peygamber vefat etmemiştir. Bu dünya imtihanını tamamlamamıştır. Kim böyle söylüyorsa ben bu elimdeki kılıcımla onu düzelteceğim, onu öldüreceğim şeklinde. Bunun farklı tabi rivayetlerin farklı versiyonları var. Ama burada Hazreti Ömer'in e, ben bu itirazını, itirazlarını e, Hazreti Ebubekir'in konuşmasıyla beraber değerlendirdiğimiz zaman e, bir kabullenememe gibi görüyorum. Yani e, fıtrat, e, tabiat, e, herkesin farklı ölçülerde olaylara e, tepkisi farklıdır. Bazısı e, bütün o ters durumlar, acı, acı durumlarıyla karşılaşır, sükunetle yaklaşır. O, o onun e, bundan e, hüzünlenmediği anlamına gelmez. Hazreti Ebubekir bu olaydan haberdar olunca e, hemen e, evinden, e, şehrin dışında işaret etmiştiniz. E, hemen Hazreti Peygamber'in yanına geliyor. Ve e, bir taraftan Hazreti Ömer konuşmaya devam ediyor. Çünkü insanlar haberi duymuşlar, toplaşmaya başlıyorlar. Tedirginlik var, bir dağınıklık var, bir fitne durumu söz konusu olabilir. Bunlar hepsi olabilecek şeyler. Yani e, şunu diyemeyiz, evet insanlar Hazreti Peygamber'in hasta olduğunu biliyorlar. Hazreti Peygamber'in vefat edeceği fikri o insanlara yabancı olan bir fikir de değil. Ama şu anda hakikat var. Yani Allah Resulü vefat etti. Ne yapacaksınız? Ne yapılacak? Yani temel esasında, temel mesele de bu. Hazreti Ömer'in bu noktadaki mesajı böyledir. Hazreti Ebubekir içeri girip Hazreti Peygamber'in vefat ettiğini gördüğü andan itibaren ya Resulallah ölümün de ne kadar güzelmiş. Yani varlığınla zaten dünyayı şereflendirdin. Ölümün de ne kadar güzelmiş diyerek Allah Resulü'nün bu dünyadan bu dünya vazifesini tamamladığını esasında tespit etmiş oluyor. Hazreti Ömer de bunu yapmıştı. Hazreti çıktığında Hazreti Ömer'i teskin etmeye çalışıyor. Hazreti Ömer'i teskin etmeye çalışıyor. Onu sakinleştirmeye çalışıyor. Bakıyor ki Hazreti Ömer o duygusal boşalmayı, e, duygu, duygusal olarak Hazreti Peygamber'e olan bağlılığını e, belki farklı bir noktada dile getirmiş oluyor. Bakıyor ki Hazreti Ömer'e çare yok. Kendisi konuşmaya başlıyor. İnsanları teskin edecek. Çünkü orada toplaşan insanlar, biriken insanlar anlıyoruz ki bir sağlıklı bir bir şey duymak istiyorlar. Yani o bir karışıklığı bitirecek bir adım bekliyorlar. Hazreti Ebubekir tabiat itibariyle de böyle bir tabiata sahip bir kimsedir.